Zilan, Uğur Bey gerçekten rafine bir insan. Tabloyu çok beğendim.
Sen güzel diyorsan güzeldir. Ben pek bir şey anlamadım. Biraz açık saçık değil mi?
İmzası Feriha. Kim acaba bu Feriha? Sen biliyor musun Zilan?
Tanımıyorum. Müsaadenizle biraz başım ağrıyor.
Olur mu kızım? Misafirimiz buradayken.
Hazar ilgileniyor hala, kusuruma bakmayın.
Zilan'ın durumu pek iyi değil. Seninle gerektiği gibi ilgilenemedik.
Olabilir dostum. İnsanın her günü güneşli olmazmış. Anlarım.
Bugün sinirleri alt üst oldu. Ailesiyle ilgili sorunlar vardı. Üstüne abisi Resul de ikimizi çileden çıkardı.
Olur bunlar.
Demek istediğim bu tavrı sana değil.
Ziyaretim fazlasıyla uzadı. İzninle.
Ya ne gizliyorsunuz benden?
Feriha, ben sana yalan söyler miyim?
Feriha kim? Kimsiniz siz?
Misafirimiz gitti mi?
Biraz evvel geçirdim.
Yemeğe davet etmedin mi Hazar? Bırakmasaydın. Olur mu öyle?
Kalacaktı, vazgeçti. Ben de anlayamadım.
Zilan da başım ağrıyor dedi, gitti yattı. Gitti ilgilen biraz.
Tablo çok güzel. Ama Zilan pek sevmedi sanki. Hali bir tuhaftı doğrusu.
Bunu nereye asalım?
Odamıza asmasak.
Neden? Beğenmedin mi?
O adam biraz tuhaf.
Zilan, asıl tuhaf olan sensin. Arkadaşımız değerli bir tabloyu hediye etmek için evimize kadar geliyor. Bu mu senin misafirperverliğin?
Değil tabii. Biraz tedirgin oldum.
Sana tedirgin olacağım ne yaptı Zilan? Ya Adalı benim dostum, ne yapmamı istiyorsun? Sen sevmedin diye kimseyle görüşmeyelim mi biz? Zilan, burası Midyat değil. İçimize kapanıp yaşayamayız biz. İnsanlara güvenmeyi öğrenmelisin.
Çok ayrı dünyalardayız. Sana ayak uydurmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Üstüme gelmesen de.
Sana söylüyorum. Ne söyledin Zilan Hanım'a?
Ne söyleyeyim Uğur Bey?
Ne dedin? Ters mi konuştun? Ne anlattı?
Vallahi bir şey söylemedim. Hem size nasıl sadık olduğumu bilirsiniz.
Nimet.
Efendim?
Yoksa resmi mi gördü?
Bilmiyorum ki. Siz yanındaydınız.
Yok canım. Görmüş olamaz.
Dayan Celal'im. Uçak biletlerini aldım. Abin uçağa atlayıp geliyor, seni kurtaracak. Alo. Ha Uğur Bey. Saygılar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sana bir hediye bıraktım Resul.
<laughs> Hediye mi? Hani nerede?
Ama sakın dokunma. Balığın ağzında yanıp sönen ışığı görmüşsündür.
Işık mı? Gördüm hakikaten. Ne bu?
Yunus kutsal bir balıktır. İkimiz de balıkları severiz değil mi?
<laughs>
Bombaları da.
Bomba mı?
Aklından bile geçirme Resul. Araba durursa bum, parçalarını bile bulamazlar.
Ne biçim şaka lan bu?
Lan mı? Denemeye cesaretin var mı?
Sen ne istiyorsun benden ya?
Beni iyi dinle Resul. Yanıma geleceksin. Kanlıca iskelesinin yanındaki parktayım.
Ya tamam gelirim de.
Bu balık tuhaf bir balık Resul. Hızdan hiç hoşlanmıyor. 30 kilometreden fazla gidersen patlar. 20'den aşağı gidersen yine patlar.
Allah'ım sen bana yardım et.
Hayat hassas bir dengede devam eder gider. Çok dikkatli olacaksın. Dengeni bozmayacaksın. Anladın mı?
Anladım abi.
Yanıma geleceksin. Ben o balığın dilinden anlarım.
Gelmezsen?
Vallahi ne zaman patlayacağı belli olmaz. Vakit kaybetmezsen iyi olur.
Ya gelemezsem?
Gelemezsen hakkını helal et.
Allah'ım! Allah'ım!
Avukatla konuştum. Dava dosyasını getirtecek ve dosya incelenecek.
Boşuna bunlar ne işe yarayacakmış o dosyalar?
Ya işe yarar ya da yaramaz. Ben sonuna kadar takip edeceğim.
Hazar, ben bunun arkasında ne var onu bilmek istiyorum.
Bak, şimdilik bizimkilere duyurmuyoruz. Amcamın haberi olmadan Celal'i derhal uzaklaştırmamız gerekiyor.
Ne o yani, amcam onu da mı vuracakmış? Zilan, bak ben senin sezgilerine çok güveniyorum. İstersen cevap vermeyebilirsin. Arda'yı Celal vurmadı mı?
Celal abim benden söz aldı. Bu konuyu unutup mutlu olacaksın dedi.
Hazar, babamla konuşalım mı artık?
Babam buna dayanamaz. Şimdilik aramızda kalması gerekiyor. Ben gerekeni yapacağım.
Hazar!
Mahkeme sonucunu bekleyeceğiz.
Efendim Civan.
Dilan, birlikte yapmamız gereken bir şey var. Seni bir yerden alayım, uygun musun?
Olur Civan, gelirim. Dershanenin oradaki parkta beklerim ben seni.
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal.
Merve atık kağıt işi için mi geliyor?
Hayır, dertleşeceğiz.
Kız kıza öyle mi?
Olamaz mı?
Olamaz. Sen benden başkasıyla dertleşemezsin.
O zaman gitme.
Merve ne olacak peki? Atık kağıt diye tutturdun. Kimseyi karıştırmadın. Hoşuma gitmişti. Neden yarım bıraktın peki?
Ne yaptınız diye sormadın ki.
Merhaba.
Ah, hoş geldin.
Merhaba. Ben sizi baş başa bırakayım.
Aa, bir dakika. Merveciğim, Hazar başladığımız işi yarım bıraktığımızı düşünüyor. Belediye ile görüştük ve Ayşe'leri kağıt deposuna maaşlı işçi olarak aldırdık. Söyle Merve.
Vallahi bunlar hep Zilan'ın inadıyla oldu. Gurur duymalısınız. Ne var ne yok?
İşte bildiğin gibi.
30'da gitmeliyim. 30'da gitmeliyim. Ulan! 30 oğlum. Hop.
Bence sen çok olumlu etkiledin Civan'ı. Pek kimseyle görüşmüyordu önceden. Değişmesinde senin de katkın var.
Kendimi de çözemiyorum onu da. O kadar hayrandım ki yaptıklarına. Neyse. Civan'a kırgınım işte biraz. Nedenini sorma. O aramazsa da aramayacağım zaten.
Bilmeden yapmıştır. Civan hiç bozulmamış, tertemiz bir insan.
Civan'ı iyi tanımışsın. Ama o şimdilik yürümeye çalışan koca bir bebek.
Ona lazım olan şey yeniden kendine güvenmek. Sonra da biraz kızlarla ilgilenmeli. Onun da sırası gelecek. Ay eski halini bilmezsiniz. Kendi kabul etmez ama kızlar konusunda çok hızlıdır.
Şimdi de fena değil.
<laughs>
Hazar da öyle miydi? Yani hızlı mıydı?
Ayo, tam tersi. Pek ilgilenmezdi. Endişeleniyorduk evde kalacak diye. Çünkü hep prensipliydi. Her zaman seçiciydi.